İyi günler.
İyi günler.
Ee, evde kalıyorum. altmış beş yaş üstündeyim. Dışarı çıkamıyorum. Yalnız yaşıyorum. Kimsem yok. Ben kitap oku- okumak istiyorum. Acaba e, belediyeden bu şekilde bir isteğimiz temin edilebilir mi?
İsim soyisim neydi efendim?
Recep.
Anladım efendim. Ben şimdi ilgili birime aktarıyorum talebinizi. Gerekli işlemi yaparlar onlar.
Çok saygıdeğer hemşerilerim, bu salgın sürecinde vaktimizi okuyarak değerlendirebiliriz. Ben de fırsat buldukça okumaya çalıştığım ve okuduğum kitapları Recep abiye göndermek istiyorum. Sizler de okuduğunuz kitapları evinde kalan kardeşlerimize göndermek için Alo yüz elli üç çözüm masasını arayabilirsiniz ve bu konuda hep birlikte bir hizmeti gerçekleştirmiş oluruz.
Başkanımızın selamı var, Ekrem Başkan'ın. Ekrem Yüce.
Başkanın mı?
Başkanı.
Allah razı olsun. Ben ben bu düşünceyle ya vatandaşa örnek olmak istiyorum. Ama herkese örnek olmak istiyorum ki herkes bir kitap alsın, okut, otursun, vakit geçirsin, zaman geçirsin.